Evet abi, her videoya evet abi diye başlıyorum. Bu sefer hayır abi.
Hayır abi. <laughs> Hayır olsun.
Hoş geldiniz bugünkü videomuza.
Hoş bulduk.
Önce geçenki Vikingler videosunda bahsettiğiniz konular varmış. Onlardan bahsedelim abi istersen.
Hmm. Ya ben buradan her çıktığımda muhakkak kafamda şöyle bir şey oluyor. Ya keşke şunu da anlatsaydım. Keşke bunu da anlatsaydım. Aa, yani sorular geliyor tabii. Sorular bazen yönlendirmiyor ama Vikingler hakkında önemli şeyler var. Biraz konuşmamız gereken belki. Onlardan bahsedebiliriz. Öncelikle istersen bu tarihsel e, gelişiminden bahsettik. O bölgede yer alan işte Finlandiya, Norveç, o bölgede yerleşmiş olan, Danimarka'da yerleşmiş olan e, yapıdan bahsettik. Fakat milattan sonra dört yüzde, yani özellikle Roma İmparatorluğu yıkıldıktan sonra dört yüz ellilerde Britanya adasına olan hareketlerden bahsettik ama Avrupa'nın içine olan hareketlerden daha az bahsettik. Burada Vizigotlar, yani Gotlar var. Gotlar Balkanlara geliyorlar ve Vizigotlar ve Ostrogotlar olarak ayrılıyorlar biliyorsun. Bunda da tarih derslerinde çok geçer.
Aynen.
Ostrogotlar İtalya tarafına iniyor. Vizigotlar da önce Fransa sonra İspanya tarafına iniyor. Burada krallıklar kuruyorlar ki aslına bakarsan burada hani Vikingler geldiğinde de bu bölgede yer alan bu krallıklardan kalma parçalar. Daha sonra Şarlman'ın gelip bir araya getirdiği topluluklar bu Gotlardan oluşuyor. Dolayısıyla Avrupa'nın tamamına Viking etkisinin çok önceden yerleştiğinden bahsedebiliriz. Bir nokta atladığımız yine insanların çok merak edebileceği Ragnar Lothbrok'la alakalı kısım. Orada da biraz kısa geçtik mevzuyu. İşte bin kırk beşte Fransa'yı işgal ettiğinden, Fransa'yı yani Paris'i işgal ettiğinden, Paris baskınından bahsettik ama daha sonra ne olduğundan bahsetmedik çok fazla. Burası da önemli bir kısım. Çünkü Danimarka'dan geliyor. Tabii Danimarka kralına bağlı. Sonrasında Danimarka kralı Horik o dönemde ve ganimetleri alıp işte bahsettiğimiz o altı ton altın gümüşü alıp tekrar geri dönüyor Danimarka'ya ve kralı sunuyor bunları tabii. Fakat o dönemde Louis, Doğu Frankiya'nın kralı olan Louis Danimarka'nın üzerine yürüyor ve Horik'ten o yapılan baskının, Paris baskınının intikamının alınmasını istiyor. Bunun üzerine muhtemelen bizim Ragnar Lothbrok eğer varsa, bahsettiğimiz işgali yapan Regin Harris denilen kişi ise bu, sürgüne gönderiliyor. E sürgün tabii bu adam denizlerin kralı diyebileceğimiz bir adam. Gemicilikte ustalaşmış bir adam. Korsan faaliyetlerine devam ediyor. Yani buna denizlerin ilk kralı diyebileceğimiz bir adam bu adam. Devam ediyor. Bu arada İngiltere'ye gidip seferler düzenlemeye başlıyor. Ha burada bir puslu bir alan var. Bu adamın kendi varlığı gibi puslu bir alan var. Nasıl öldüğünü bilmiyoruz. Anlatılan sagalarda Elia adında bir kraldan, Northumbria kralından bahsediliyor. Bunun onu yakaladığından ve kendisini yılanlı bir kuyuya attığından bahsediliyor. Hatta efsane öyle ki işte Lothbrok demiştim sana o e, pantolonundan, işte giydiği pantolondan. O pantolonun aslında şekli e, Lothbrok'tur. O yanlış anlaşılıyor tabii. Yani inek derisinden olması sebebiyle, hasebiyle o ismi almış, soy ismi almış. Ama onun sagalarda anlatılan, efsanelerde anlatılan şekliyle Bir ejderhayla dövüştüğünü, karısıyla karısını kurtarmak için bir ejderhayla dövüştüğü, sonra o ejderhanın derisinden yaptığı söylenir. O pantolonu kuyuya atıldığı zaman Aelia tarafından kuyuda uzun bir süre yılanlar dokunamıyor o pantolon yüzünden. Ama sonra öldürüyorlar. Ama burada yine efsanelerde anlatılan şekliyle kahramanca gittiği, işte Valhalla'da Odin'in kendisini beklediği ve Valhalla'ya ulaşacağını inandığı ve çok cesur bir şekilde ölüme yürüdüğünden bahsedilir. Fakat nasıl ele geçtiği bu mevzularla alakalı bazı değişik anlatımlar vardır. Muhtemelen gemisi denizde alabora oluyor ve kurtuluyor ve yakalanıyor, esir alınıyor. Savaşırken esir alınmadığı düşünülüyor. Burada da bir karmaşa var. Sonradan Ivar'ın gidip babasının intikamını aldığı, hatta kanlı kartal diye bir öldürme tekniği vardır Vikinglerin. Şöyle bir şey, sırtına önce bir kartal çiziyorlar, yüzüstü yatırıyorlar ve sırtına bir kartal çiziyorlar. Sonra kaburgalarını çekiçle kırıyorlar ve derisini açıp kaburgaları yukarı doğru çekiyorlar ve böylece arkada sırtta bir kartal görünümü oluşuyor. Daha sonra da tuzla ovuyorlar o kısmı yaşıyorsa, ölmüyorsa.
Ölmüyor mu yani?
Yani çok zor bir ihtimal ama kanlı kartal o sahnelerde o şekilde anlatılıyor ve Aelya'yı o şekilde öldürdüğü, yani kralı o şekilde öldürdüğü, babasının intikamını o şekilde aldığı söyleniyor. Tabii evet savaşmış, yani Ivar savaşmış, belli o. Ivar daha önceden Dublin'in krallarından bir tanesi. Yani bugünkü artık İrlanda diyeceğimiz bölgede işte en büyük şehri olan Dublin aslında onlar tarafından kurulmuş. Oraların kralı daha sonra işte İngiltere üzerine yürümüş. İngiltere'yi ciddi manada işgal etmişler. O işgalde de işte babasının intikamını aldığı söylenir Ivar'ın. Böyle bir durum var. Bir başka belki değinebileceğimiz mevzu da şu. Değinmeyi ihmal ettiğimiz Endülüs. Endülüs bölgesinde o dönemde Endülüs Emevileri var.
Aynen.
Bunu biliyoruz ve güçlü bir krallık olduğunu biliyoruz. Ve aslına bakarsan Vikinglerin etkili olamadığı ya da istedikleri etkiyi oluşturamadıkları tek yer orası.
Allah Allah.
Geliyorlar işte, daha önce bahsetmiştik işte Richard'ın bunları parayla uzaklaştırdığını, kardeşiyle savaşmak için, Alman Louis ile savaşmak için kuzeye gidecekti. Onları göndermişti. İşte burada da Bjorn Ironside, bu da dedik ya Ragnar'ın çocuğu olduğunu iddia edenlerden bir tanesi. Onlar geliyorlar işte, daha öncesinde saldırıları var. Vikingler inmişler aşağıya ve İspanya'nın kuzey kısımlarına saldırmışlar. Yaklaşık yüz yedi gemilik bir filoyla geliyorlar. Kalabalık yani. Hani her gemide elli olduğunu düşünürsen ki yüz kişiye kadar alan gemileri olduğunu tahmin ediyoruz. elli kişi olduğunu düşündüğünde beş bin kişilik bir ordu yapıyor yani karşındaki. Geliyorlar ama tutunamıyorlar. Sevilla'ya saldırıyorlar.
Çok sıcakmış.
Ee, Araplar çok akıllı. Araplar daha önce biliyorsun Yezid dönemindeyken İstanbul'u işgal etmeye çalışıyorlar. O dönemde orada Rum ateşi kullanılıyor bunlara karşı.
Vay.
Petrolü bildiğin yani yağı önce gemilere döküyorlar, sonra yakıyorlar. Muhtemelen Araplar oradan öğrendikleri o Rum ateşini bunlara karşı da uyguluyorlar Sevilla'da.
O zaman ikinci Abdurrahman var tahtta ve başarılı olamıyorlar. İşte onun üzerine daha sonra devam edip anlattığımız o İtalya'ya sefer, işte Fas'a sefer, daha sonra işte İstanbul'u kuşatıp kuşatmadıklarını bilmiyoruz. Çünkü onlar Varyaglar da olabilir. Kuzeyden gelen, Denyeper üzerinden gelip Karadeniz'e inen. Ama Aleksandria'ya kadar, İskenderiye'ye kadar ulaştıklarını biliyoruz. Ya da iddia ediliyor. Onu tam bilmiyoruz. Belgeleri yok elimizde. Ama böyle bir durum var yani. Hani ondan sonra tekrar geri geliyorlar. Geri geldiklerinde de tekrar saldırıyorlar. Tekrar başarısız oluyorlar ve çok az bir yani otuz kadar bir gemi kurtulup tekrar dönebiliyor o bölgeye.
Hadi ya, o kadar çok şey yapıyorlar.
Tabii çok ciddi zayiat vermişler ama dönenlerde bayağı zengin dönüyorlar. Fakat daha sonraki denemelerinde de hep Endülüs'te başarısız oluyorlar mesela. Tarihte böyle bir şey var.
Belki coğrafyasıyla ilgili de olabilir mi abi? Yani
Coğrafyayla alakalı olabilir ama orada da nehirler var normalde. Hani Vikinglerin başarısız olması için karşılarında düzenli bir ordu olması çok önemli bir şey. E, düzenli bir ordu var, Memlükler var. Yani Memlükler denilen kölelerden oluşmuş düzenli bir ordu var. O gün Avrupa'nın ordularıyla bu Endülüs ordusunu mukayese edersen arada çok ciddi bir fark var. Bunlar zırhlı, askeri eğitim alan, ellerinde silahları bulunan başarılı askerler yani. Başarılı askerlerden oluşuyor. Dolayısıyla bu bakımdan baktığında o karşılarındaki ekibin güçlü olmasından dolayı kaybetmiş gibi görünüyorlar. Yani Avrupa'daki ülkeler kadar zayıf bir askeri yapıya sahip değil. Avrupa'da adam oranı alıyor, geliyor savaşa yani. Oradan toparlanıyor, geliyor ne bulursa. Dedim ya kılıç bin iki bin dolar düşünsene.
fırından ekmek çekiyor, kürekle savaşa gidiyor.
Kürekle ya mecbur yani. Başka yapacak bir şey yok. Bizim İstiklal Savaşı ile alakalı anlatılır ya hani herkes işte kimine yemeni yaptırmışlar, kimine işte efendim evinden bıçağını almış, tırpanını almış gelmiş oraya. Mecbur öyle savaşıyor Avrupa'da da. Çünkü çok pahalı yani. Metalin çok pahalı olduğu bir dönemden bahsediyoruz. Ama Endülüs'te düzenli bir ordu var. Yıllarca da onun için atamıyorlar. O küçücük kara parçasından yani e, mukayese ettiğinde Avrupa'yla atamıyorlar. Çünkü ciddi savaşçılar onlar. Bir başka belki bahsetmemiz gereken mevzu, sordun dedin ki abi ne zaman bitti bunlar? bin altmış altıda işte o Stamford Bridge'de Chelsea'nin stadının olduğu yerde falan demiş. Chelsea Londra ekibidir. Londra daha güneydedir. Stamford Bridge daha kuzeyde. Muhtemelen dediğim gibi o Stamford Bridge olayıyla yani o büyük zaferleriyle Vikinglere karşı zaferlerinden dolayı o ismi almış o statta. Stamford Bridge'de bin altmış altıda Harald Hardrada'yı yendikten sonra o dönem içerisinde tabii dokuz yüz yetmişlerden itibaren Hristiyanlığın yayılmaya başladığından bahsetmiştik. Danimarka Kralı Harald Bluetooth, Bluetooth döneminde başladığını söylemiştim.
O işaret de onların alfabesinden ben onu sanki bir yere okumuştum.
Onu bilmiyorum inan. Yani Ru olabilir. O runik işarete benziyor çünkü.
Aynen aynen. Çok benziyor.
Bluetooth olabilir. Belki B harfini belki başka bir şeyi sembolize ediyordur. Tam net bilmiyorum ama evet mantıklı.
İşte yayılmaya başlayan Hristiyanlık aslında sonları oluyor. Çünkü kabileler halindeyken daha güçlü bir yapı sergiliyorlar ama Hristiyanlık yayılmaya başladıktan sonra e, kralların yönetimi daha kolaylaşıyor. İşte Norveç'te bir kral ortaya çıkıyor. İşte Harald Hardrada da öyle ortaya çıkıyor işte.
Evet evet.
İsveç'te bir kral ortaya çıkıyor. İşte efendim Norveç kralı, Danimarka kralı birbiriyle savaşıyor falan. Krallıklar ortaya çıkmaya başladığı zaman güçten düşmeye başladıklarını görüyoruz. Aynı zamanda demiştik o zaman da hani din seçmeleri, Hristiyanlığa geçmeleri oportunist. Bu adamlar daha iyi ticaret yapabilmek için Hristiyan oluyorlar. Ama acayip Hristiyan oluyorlar. Mesela bugün Danimarka'ya baktığında bayrağında haç vardır, değil mi?
Tabii.
Ee, İsveç'in bayrağında
İsveç'te onda da ağaç var.
haç var. Finlandiya?
Onda da ağaç var.
Evet.
<laughs> Aynen.
Ne kadar enteresan değil mi? Ya baktığında
Sağlam olmuşlar abi. Öyle üstünkörü olmamışlar.
çok sağlam olup olmadıkları meselesi değil ama çok e, yani şu anda da gittiğinde din yani şey çok azdır.
Benimsemişler yani.
E, dindar insan azdır o bölgede.
Ha.
Daha azdır o bölgede ama benimsetmek istemişler kendilerine.
E tabii abi bayrağı sonuçta yani onu işlemişsin.
Tabii. Hasılı kadınların etkinliği mesela çok azalıyor. Kadınlar ondan önce istedikleri kişiyle evlenebiliyorlar. Hristiyanlık geldikten sonra evlenemiyorlar. Kadınların üzerine ciddi bir baskı oluşuyor. Tabii daha sonraki dönemlerde işte kraliçe olmalarıyla gücü ellerine geçirmelerinden falan bahsedilebilir ama asıl Vikinglerin sonu asimilasyon. Yani kendileri de asimile olmak istiyorlar zaten. O toplumun içine girip daha farklı bir kültürde yaşamak istiyorlar. İşte Normanlar buna en iyi örnektir Normandiya'daki.
Evet.
Kendilerinden oluyor artık. Kendileriyle mi savaşsınlar <laughs> Vikingler? Çünkü İngiltere işte tamamen onların eline geçmiş oluyor. Diğer krallıklarda, Fransa Krallığı'nda etkinlikleri artıyor falan.
Aynen.
Ve dillerini öğreniyorlar, yapılarını öğreniyorlar. Dinle de yakınlaşınca artık o dönemden sonra Vikinglerin sonu gelmeye başlıyor. Dolayısıyla Vikingleri bitişini biz aslında Hristiyanlaşmalarıyla diyebiliriz.
Evet.
Kendi istekleriyle diyebiliriz.
Evet.
Böyle. Bir de mitolojiyle alakalı bir iki tane hikaye anlatalım, bitirelim istersen. O da çünkü güzel hikayeler var. Benim sevdiğim iki tane hikaye vardır Thor'la alakalı. Bunlardan bir tanesi işte o meşhur çekici. Adı neydi?
Milyoner. Milyoner.
Mjolnir, yani e, öyle diyebiliriz. Mjolnir diyebiliriz. Mjolnir e, çalınıyor. Yani sabah bir kalkıyor, yok. Bir tane not buluyor. Yazıyor işte, diyor ki eğer çekicini almak istiyorsan benim oraya gel. E, devlerin kralı Thrym. Tamam mı? Yani Thor <laughs> kendisi gidecek ama diyor ne olur ne olmaz. Çekiç de yok ya, hani hep onlarla onunla savaşıyor biliyorsun. Çekiç de yok, diyor ki bu işi diyor yapsa yapsa Loki yapar. Loki'yi gönderiyor. Loki gidiyor e, Jotunheim'a ve Thrym'in sarayına varıyor. Giriyor içeriye, bakıyor. Diyor ki o diyor hoş geldin e, Thor diyor, seni bekliyordum ben de. Anlıyor ki gözler bozuk Thrym'in.
<laughs> Diyor ama diyor görüp görüp göreli diyor bayağı diyor zayıflamışsın diyor. <laughs> O da diyor ne istiyorsun diyor. Vallahi diyor herkes ne istiyorsa onu istiyorum. Freya. <laughs> Güzellik tanrısı biliyorsun işte. Freya. Freya'yı istiyorum diyor. Ya diyor başka bir şey yok mu? Yok diyor. Ancak çekici size Freya buraya diyor benim karım olarak gelirse öyle veririm diyor. Dönüyor sonra anlatıyor durumu. Tabii herkes karşı çıkıyor. Freya'yı oraya gönderemeyiz Jotunheim'a. En güzelimiz, en gözdemiz. E ne yapalım? Diyor ki Loki o zaman diyor sen kadın kılığına gir. Zaten gözü görmüyor. <laughs> Ya bak en masküler tip mitolojide yani çok komik değil mi? Yani kadın kılığına girmek zorunda kalıyor.
Değil mi? Muazzam bir aslında şey var, o kültürel bir espri anlayışını da gösteriyor yani.
Değil mi?
Yani çünkü toplumun içinde olan şeyler aslında bunlar gibi. E, insanların e, güldüğü şeyler yani.
Sonra giyiniyor. Kadın kılığına giriyor. Loki'nin teklifini kabul ediyor. Loki de kadın kılığına giriyor. Nedimesi kılığına beraber gidiyorlar. Varıyorlar oraya. Tabii Thor sinirli. Yemek konulmuş böyle önüne. Yemekleri siliyor, süpürüyor. Ben diyor senin kadar iştahlı kadın görmedim diyor. <laughs> Thrym.
Orada diyor seni daha iyi yiyebilmek için.
<laughs> Sonra diyor şeyde diyor ki Loki de sabırsızlanıyor diyor seninle bir arada aynı odaya geçmek için diyor. <laughs> Onun için diyor hızlı hızlı yedi diyor. Diyorlar hadi çekici anlaşma gereğini yerine getirin, çekici getirin. Ondan sonra diyor ben alacağım gideceğim. <laughs> Peki diyorlar çekiç geliyor. Çekiç gelir gelmez Thor alıyor. Tabii Thrym'in kafasını yapıştırıyor.
Bir geçiriyor.
Ondan sonra öbür devleri de öldürüyor etrafta. Ondan sonra geri, geriye dönüyorlar Loki ile. Loki'ye diyor ki şöyle üzerimdeki elbiseleri değiştirmek için diyor sabırsızlanıyorum. O da diyor aslında sen dul sayılırsın diyor. Şimdi diyor senin diyor e, siyah giymen diyor daha doğru olur diyor. <laughs>
Çakal ya.
Çakal Loki. Böyle bir hikaye var. Bir de Loki ile bunların Jotunheim'a ziyareti var. Onun hikayesini de anlatalım. O da benim en duygulu bulduğum hikayedir.
Tabii tabii.
Yani en manalı bulduğum hikayedir. King hikayeler arasında. Thor Loki ile beraber Jotunheim'a ziyaret gitmeyi düşünüyor. Devler ülkesine gezecek, gezi yapacak. E, Kendi işte keçilerinden bir arabası var. Kutsal keçilerden arabasına biniyor ve beraber yola çıkıyorlar. Yola çıktıklarında basit bir evde duruyorlar. Bir ölümlünün evinde. Orada beraber aşağı iniyorlar onlarla konuşmak için. Tabii yemek ikram etmek istiyor insanlar da tanrıların geldiğini görünce. Fakat yiyecek yemekleri yok. Thor diyor endişe etmeyin. Hemen keçilerini alıyor, boğazlıyor. Güzel bir yemek yapıyor, onların önüne koyuyor. Yiyorlar güzelce. Fakat diyor bir şartım var. Kemiklerine dokunmayacaksınız. Tamam diyorlar, yiyorlar. Ama evin oğlunu Loki gene şey yapıyor, kafalıyor. Diyor ki oğlum diyor niye kemikleri yedirtmiyor biliyor musun diyor. Tanrısal güçlerin olur diyor. Bu kemikleri ye. Kemikler kenarda bekliyor. Ondan sonra çocuk Loki'nin dediğini şey yapıyor. Hemen ayağının bir tanesini kırıyor. İçinden iliğini sömürüyor.
İlikleniyor.
İlikleniyor. Ondan sonra sabah oluyor. Thor tabii seremonisini yapıyor. Şeyleri canlandırıyor. Keçileri. Ama bir tanesi sekiyor.
Keçinin ayağı yok.
<laughs> Bakıyor ki ayağı kırık. Diyor sizi diyor şimdi diyor bu evi diyor yerle bir edeceğim.
Kim yedi lan bunu?
Ki bunu diyor ye, kemikleri yemeyin diye size söyledim. Çocuk atlıyor öne diyor özür dilerim onu ben yaptım diyor. O aileme zarar verme, bana zarar ver. Loki <laughs> tabii kıs kıs gülüyor. Diyor ki ya diyor boş ver diyor ya zarar verme gelsin diyor senin keçilere baksın diyor. Hani diyor, onların bakımını bu yapsın bizle beraber yolculuğa gelsin. Peki diyor Thor razı oluyor. Yanlarına alıyorlar bunu beraber gidiyorlar Jotunheim'a. Yolda gidiyorlar giderken bir tane mağara görüyorlar. Diyorlar şurada dinlenelim yatalım. Giriyorlar yatıyorlar içeriye. Ama sabah olunca bir tuhaflık var yani mağarada. Ee, bir böyle sallanıyor yer falan filan. Thor çıkıyor bakıyor falan böyle. Meğer yani orada kocaman bir dev görüyor. Meğer içine girip mağara dedikleri şey de eldiveniymiş.
<laughs> Allah.
Şimdi diyor ki ey diyor ölüm tanrılar size zarar vermeyeceğim. Yeter ki diyor benim eldivenimi bana verin. Hani de böyle diyor. Çıkıyorlar eldivenden, eldiveni veriyorlar. Peki diyorlar sen kimsin? Ben diyor Skyrim. Böyle bir isimde bir oyun vardı biliyorsun.
Aynen Skyrim.
Skyrim mi? E, neyse işte yani. Ben oyum diyor. Skyrim. Ben diyor devim diyor. Ee, ve diyor işte evet o isim oradan geliyor.
Vay be, oradan geliyor demek ha.
Ben diyor devler ülkesinde yaşıyorum. Kasabamda yaşıyorum. Dilerseniz oraya gidiyorsanız size eşlik edeyim diyor. Yolda gidiyorlar. Giderlerken gece oluyor. Tabii diyor eşyalarınızı da taşırım ben sizin. Eşyaları da alıyor dev gidiyor. Yürüyorlar yürüyorlar. Gece oluyor. Benim diyor dinlenmem lazım. Eşyaları bırakıyor yatıyor. Şimdi Thor'un karnı acıkmış. Acıkınca tanrılar biliyorsun çıldırır. Kafası dönmüş. Deve diyor ki kalk falan. Dev kalkmıyor. Alıyor şeyi, çekicini kafasına bir vuruyor. Normalde onunla devlerin kafasını parçalıyor biliyorsun. Ama hiçbir şey olmuyor. Dev kalkıyor uyanıyor. Ya diyor herhalde kafama bir yaprak düştü diyor falan böyle. Thor korkuyor. <laughs> Ne bu diye.
Ne oluyor lan diyor. <laughs>
Neyse uyumam lazım diyor. Uyuyor. Thor ondan sonra hiç sesini çıkarmıyor. Sabah oluyor. Dev bunlara yemek yiyecekleri yeri de gösteriyor.
Şurada bir çekicisi var.
<laughs> Yemek yiyecek yeri de gösteriyor. Neyse beraber gidiyorlar. Artık şeye varıyorlar. Kasabaya varıyorlar. Yaklaştıkları zaman diyor ki Kayrim, ben diyor bu diyor devlerin arasında en güçsüzleri, en zayıfları benim diyor. Hani diyor beni diyor şey yapmasınlar, görmesinler diyor. Yani hep beni aşağılıyorlar. Siz kendiniz buradan devam edin diyor. Yürüyorlar, varıyorlar üçü hana, işte şeye, kralın sarayına. Kralın sarayından içeri giriyorlar. Kral diyor hoş geldiniz. Asgard tanrıları hoş geldiniz diyor. Ne istiyorsunuz diyor. Sadece sizinle görmek istedik, tanışmak istedik. Ama diyor önce diyor bir diyor ben sizin gücünüzü bir ölçeyim bakalım diyor. Bir test edeyim sizi de ondan sonra diyor benim misafirim olun. Peki diyorlar.
Şimdi diyor şu diyor benim diyor devlerimden biri. Bununla Loki diyor yemek yarışı yapsın. Loki'nin en güzel özelliği de iyi yemek yemesi. Sağlam yiyormuş yani. Önlerine yemek koyuyorlar. Ee, en hızlı kim yiyecek? Loki o kadar hızlı yiyor falan ama karşıdaki daha hızlı yiyor. Hatta çatalı bıçağı tabağı falan da yiyor. Ondan sonra diyor ki yenildin. Loki yenildi. Sonra diyor şurada diyor benim bir diyor devlerimden biri var. Onunla diyor bir yarışın bakalım. Çocuk insanların en çok en hızlı koşanıymış. Onunla yarışıyorlar ama dev onu da geçiyor. Onu da kaybediyorlar. Sıra sana geldi Thor diyor. Hadi bakalım diyor. Gel senle diyor yarışalım. Ne, ne şey yapmak istersin? Thor diyor ki seni her şeyde yenerim. Öncelikle diyor şu diyor hadi bakalım şu sudan şu içecekten iç diyor. Bunun diyor kabın tamamını içeceksin. Thor da içki içmesiyle meşhur Vikinglerin arasında. Başlıyor içmeye. İçiyor, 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 içiyor ama ne kadar içse azıcık bir şey eksiliyor. Yani kaptan.
Büyülü su.
Ah, gülüyor, ha ha diyor, bu senin içtiğin bu mu diyor ya diyor. O kadar diyor sizi övüyorlardı. Övülmeyi hiç hak etmiyormuşsun diyor. Başka bir şeyde yarışayım diyor o zaman diyor. Peki diyor o zaman diyor benim bir kedim var diyor onu kaldır. Thor gülüyor. <laughs> Diyor öyle mi diyor öyle. Peki diyor kedi geliyor. Büyük bir kedi devasa. Thor kaldırmaya çalışıyor ama böyle ağır bir şey yok yani. Gö- gövdesini kaldırıyor ayakları kalıyor patileri falan böyle. Thor'a gene gülüyor. <laughs> Ha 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 diyor ya diyor sen diyor o kadar senin hakkında anlatılan her şey efsaneymiş diyor. Şimdi diyor madem diyor böylesin hadi diyor güreşelim diyor Thor, tamam mı? Ben diyor güreşte iyiyimdir. O zaman, ya diyor benim diyor ninem bile seni yener. Çağırıyor. Kadın geliyor nene. Nene ile güreşiyorlar. Tam Thor yenmek üzereyken nene bir hareket yapıyor. Küt Thor'un yere, sırtını yere getiriyor. Thor üçünde de yeniliyor ama çok mahcup, çok ezik böyle. Hadi diyor hadi sizi ben bir götüreyim diyor. Beraber yürümeye başlıyorlar. Skyrim'le beraber. Yürüyorlar, yürüyorlar. Tam sınırına geldikleri zaman diyor ki ya diyor Thor diyor. Şimdi diyor etrafta kimse olmadığı için seninle açık açık konuşabilirim diyor. O diyor başta diyor geldiğinizde gördüğünüzde bendim diyor. Şey yaptığınız, size yolculukta eşlik eden diyor. Sen diyor kafama diyor çekiçle vurdun ya diyor. Aslında diyor ben diyor büyüyle diyor onu diyor değiştirdim diyor. Orada benim kafam yoktu diyor. Orada diyor sadece diyor bir dağ vardı diyor. Ve dağı dümdüz ettin diyor vurunca diyor. Ve diyor Loki'nin diyor yemek yarışına girdiği kişi ise diyor ateşti diyor. Ateşi diyor bir dev gibi gösterdim. Aslında diyor ateş diyor her şeyin ötesinde yer bitirir diyor. Hiçbir şey bırakmaz ama Loki neredeyse onu bile yeniyordu diyor. Çocuğunsa yendiği diyor düşünceydi diyor. Düşünceyi diyor değiştirip dev gibi gösterdim size. Düşüncenin hızına hiçbir şey yetişemez ama çocuk çok hızlıydı diyor.
Sana gelince diyor, ilk içtiğin diyor okyanuslardı diyor. Okyanusları sana içirdim diyor. Oraya bağlamıştım o içki kabını diyor. Okyanusların diyor şeyini düşürdün <laughs> diyor. Derecesini düşürdün.
Küresel ısınmaya sebep olacağım reis.
Reis. <laughs> Ve diyor güreş kaldırmaya çalıştığın diyor kedimse diyor aslında diyor Jormungandr'dı diyor. O dünyanın etrafını saran yılan var ya, Loki'nin oğlu.
Ha, aynen.
Oydu diyor. Sen diyor neredeyse onu kaldırdın diyor yani. Dünyanın etrafını saran şey. Bu kadar güçlü olduğunu bilmezdim diyor. Ve diyor yendiğin neyse diyor, o diyor zamandı diyor. Yenmeye çalıştığın ama yenemediğin diyor. Zaman herkesi yener diyor. Ama diyor sen onunla bile yaklaştın diyor.
Evet.
Hasılı sonra ortadan tam Thor bunun kafasını <laughs> parçalayacak kızgınlıkla hemen ortadan kayboluyor. Bir daha görünmüyor.
Evet.
Ee,
Yani Skyrim'in özelliği o zaman abi şey mi yani devlerin en...
kralı.
Ha,
Devlerin kralı o dönem içerisinde ama kralları dönem içerisinde değişiyor. Değişik efsaneler, değişik krallar. Az önce de Thrym demiştik mesela.
aynen.
Thrym de gene krallardan bir tanesi. Hasılı çok şeydir, eğlencelidir böyle yani. Loki özellikle güzel eğlence katar. Biraz Prometheus'la benzeşir o bakımdan da. Fakat yani tabii Loki daha kötüsüdür Prometheus'un. Prometheus insanlardan yanadır biraz daha. Fakat Viking'in, Vikinglerin mitolojisi de böyle eğlenceli bir mitolojidir aslına bakarsan.
Aynen.
Bununla yetinelim istersen Enes'ciğim. Bu ekleme yeterli olsun.
Teşekkür ederiz abi.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Güzel bir kıssadan hisse <laughs> şeydi.
Sonuncu hikayeyi ben de çok severim.
Aynen.
Eyvallah.